Hair, hair. Şimdi de saç türlerini görelim. Crew cut, crew cut, asker tıraşı. Shaved head, shaved head, kazınmış baş ya da kafayı kazıtmak. Bald head, bald head, kel. Receding hairline, receding hairline. Alnı açık, alından başlayarak açılma yapan saç. Receding hairline. Long hair, long hair, uzun saç. Spiky hair, spiky hair, dik, dikleştirilmiş saç. Curly hair, curly hair, kıvırcık saç. Wavy hair, wavy hair, dalgalı saç. Bob, bob, kısa kesim. Kısa kesim, bayanlar için özellikle. Cornrows, cornrows, deriye bitişik şeritler halinde saç. Yani deriye bitişik, arkadan bağlanıyor. Şeritler halinde saç şekli cornrows. Dreadlocks, dreadlocks. Uzun ve kalın saç örgüsü dreadlocks. Plait braid, örgü. Plait braid. Bu şekilde örgü arkadaşlar. Bun, bun, topuz. Pigtails, braids. Bu da örme saç. Yabancılar buna domuz kuyruğu da diyorlar. Örme saç bu şekilde iki tane sağdan soldan örülerek aşağı indirilmiş saç. Pigtails, braids. Bunches, bunches. Evet, bu da şekil olarak bu şekilde olan saç arkadaşlar. İki taraftan bu şekilde bağlanarak sağlı sollu saçların ucunu serbest bırakmayla elde edilen şekil. Ponytail, ponytail. Bu da at kuyruğu olarak geçiyor. Ponytail. Bunlar saç şekilleri. Herkes kendi saçının şeklini buradan bulsun.